Ey gecenin sahibi olan yüce kudret! Ey şu gökte parlayan ay ve yıldızların sahibi! Ey kainatın ve dünyanın sahibi olan Allah'ım! Şu günahkar kulun kirli ellerini açıp sana dua ederken duasını kabul buyurur musun Allah'ım? Milyarlarca canlının içinde benim dudaklarımdan çıkan, duamı duyan ve beni mutlu eden Rabbim, bu ahir zamanda etrafımız haramlarla çoğalırken imanımızı kuvvetlendir ve gözümüzü haramlardan koru ya Rabbi. Gözümüzü haramlardan koru ya Rabbi. Geceler güzeldir. Geceler sessiz, geceler şahit olur yalnızlığına. Geceler dua etmek için en güzel vakittir. Çünkü gecelerde sevmediğin ve yüzünü görmek istemediğin kişiler olur. En azından karanlık üstünüzü örter, kimseyi görmezsiniz. Ve şimdi duanla, seccadenle ve Rabbinle baş başa kalırsın. Dökersin içini yana yana. Bazen sevincini anlatırken ses tonun titrer. Rabbim sana şükürler olsun. Bana mal verdin, bana evlat verdin, bana hayat verdin Allah'ım. Bana bin bir nimet verdin hesapsız sorgusuz şekilde Allah'ım diyerek şükrünü eda edersin gecelerde. Bazen kırılan kalbinle beraber ellerini açar, sessiz ve hafif ses tonuyla ağlamaklı haliyle Rabbinden yardım istersin.
Ve hitaplarında ne olur Rabbim, yalvarıyorum Allah'ım, lütfen söz bir daha yapmam deyip gözyaşları içinde tövbe edersin. Adeta bir dostunla konuşur gibi içini döker, elinde tesbih, dudaklarında zikir ve işte geceler bunun için çok güzel vakit. Geceleri nura çevirmek senin elinde. Geceleri şükre çevirmek senin elinde. Ah ah, bir de gecelerin ne kadar uzun olduğunu bir de hastaların dilinde öğrendikçe ne kadar da büyük bir nimetin farkında bile değilken oysa mışıl mışıl yatar, bir de bakmışsın ki güneş doğmuş, sabah kalkmışsındır. Vücudun dinlenmiş, uykunu almış tüm enerjinle. Unutmayın, geceler sırlar dolu. Nice peygamberler, evliyalar, asfiyalar ve Allah dostları ellerinde tesbih, dilinde zikir, dudaklarında sabaha kadar Allah Allah deyip, güneşin doğmasını bekleyip büyük zikirlerle süslerlerdi o geceyi. Allah'ım gecemizi nur eyle. Geceleri ansızın ölüm anında kelime-i şehadeti getirmeyi, dilimizde dönmesini nasip eyle Allah'ım. Yardım eyle. Nefsimizle baş başa bırakma Allah'ım. Duamız sanadır. Dileğimiz sanadır Allah'ım. Senden ister, senden alırız. Yalnızca sana muhtaç olmak istiyorum Allah'ım. Hepimizi cennetine nail eyle Allah'ım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de komşu eyle Allah'ım. Rabbim, derdimi yalnız sana dökmek istiyorum Allah'ım. Derdimi yalnız ona dökerim. Geceniz nur olsun, duanız kabul olsun.